Allah sizlere sağlık, sıhhat versin. Hayırlı ömür versin. Sağ olun. Sağ olun. Böyle. Ayarlayın. Sağ olun Hüseyin abi.
Hocam, nereye buraya mı
Böyle çektireceğiz de cenaze.
İyi günler.
Sizlere teşekkür ediyoruz. Malum süreçte biraz sosyal mesafeye riayetimiz istenilir. Şöyle yol boyunca geriye doğru mümkün mertebe sosyal mesafeye riayet ederek saflarımızı oluşturalım inşallah. Yayana, yana doğru değil de arkaya doğru mümkünse. Şu anda saflarımız çok temas halinde. Mümkün olduğu kadar arkaya doğru uzatalım saf şeyimizi. Şu anda gündem olabilecek bir atmosferdeyiz. Bu da yanlış anlaşılmalara ve sebep olabilir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kamil amcamızı müminler, Yüce Mevla Kamil amcamıza rahmet eylesin. Cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Şu anda misafiri olduğumuz ama yarın öbür gün ev sahibi olacağımız Hendek mezarlığımızda medfun bulunan cümle mümin ve müminata da Rabbim gani gani rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı akıbetler ihsan eylesin. Salgın sürecinde Hastalıkla mücadele eden hastalarımıza Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Büyüklerimizin bir duası vardır. İki güzeli ihsan eylesin. Ya dünyada sağlığı ya ahirette iman selametini hepimizin beklentisi odur. Rabbim bizleri bu dünyanın kadri kıymetince değerlendirip ahirette kazananlardan olmayı Rabbim bizlere nasip ve müyesser kılsın. Doğduk ve şu anda ölüme doğru yürüyoruz. Bu yürüyüşümüzde Rabbim bizleri mahcup eylemesin inşallah. Yaşadığımız hayatın süresi bellidir. Uzatmadan sadece şunu hatırlatmak isterim. Nuh aleyhisselam'dan bahseden bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bin seneden elli sene az, yani dokuz yüz elli sene kabir, e, kavmi ile beraber bulundu diye ifade eder. Yani dokuz yüz elli sene yaşadı, ömür sürdü, o kadar uzun yaşadı diye ifadeye dikkat buyurunuz lütfen. Kavmi ile beraber bulundu. Yani sanki oturdu, iki bardak çay içti ve gitti der gibi. dokuz yüz elli seneden bahsediyor ayet-i kerime ki bizim yaşadığımız standart yetmiş, seksen, doksan, bilemediğiniz biraz fazla ama kalitesi bellidir. Allah ahiret güzelliği ihsan eylesin. Asıl hayat ahirettir. Efendim teşriflerinizden dolayı ben Sayın Başkanım ve aile efradı adına hepinize şükranlarımı sunuyorum ve sormak isterim çünkü amcamıza yapabileceğimiz şu anda hayır dua yanında varsa üzerimizde haklar helalliktir. Ahirete
تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadakallahul azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.